ETS2 Single Player'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşımızda Mercedes-Benz 2232 model bir araç var. 1970 ve 1980 yıllarında kullanılmış olan bir araç kendisi. Biz de bu araçla beraber bir yolculuk yapacağız. Gidecek olduğumuz yol da güzel bir rota arkadaşlar. 100 kilometrelik böyle tatlı mı tatlı bir rotadan gideceğiz. Laf fazla uzatmayalım, aracımıza binelim ve yavaştan yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle aracımızın içerisine geçelim. Kontağımızı şöyle bir çalıştıralım. Sesi görüyorsun değil mi? Kükrüyor. Gerçekten kükrüyor. Şöyle bir de araca gaz verelim bakalım. Low şanzıman. Daha sonra otomatik değil, low şanzıman arkadaşlar araç. Low şanzımandan başlıyoruz. Sonra 2'ye verip 2 ile beraber aracı kaldırıp devam. Normalde 2 3 diye de gidiyor. Şöyle 2 3'e verelim. Sonra 4'e verelim arkadaşlar. Yavaştan çıkalım ve yolumuza şöyle bir dönelim. Bugün de bu güzellikle beraber yolculuğumuzu gerçekleştirelim arkadaşlar. Bırakın onlar 2022'lerdeki Mercedes'lerle gezsinler. Biz seninle 1980'de kalalım.
Önce birkaç damla yaş, İnanmadım, yıkıldım.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, onlar bırakın 2022'de kalsın. Biz seninle 1980'de mutluyuz kardeşim. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım yollar nasılmış, gidelim görelim sizlerle beraber. Bu nostalji paketle beraber arkadaşlar. Şöyle bakalım vitesimiz kaçta? Vites 8 desem şöyle 7'yi geçiyor mu? 6 desem 6 7 yapar. Buradan da 8 yaparım. 8. vites yapıştırır gideriz arkadaşlar. Hepsi de bu kadar. Gerçekten kaliteli bir araç olduğunu söyleyeyim. Ama tabii şu siyahlarda bayağı bir siyah renk var. O biraz zortluyor açıkçası. Siyahların daha da siyah olması çok kötü bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde bunu ayarlayacağız. Şu vitesi değiştirdiğim zaman karşıdaki ekran değişmiyor değil mi? Yok, değişmiyormuş. Şu aşağıdaki şurası var ya, bunu değişiyor mu diye baktım da değişmiyormuş. Ya şu SCS'nin sinematik kamerası geri zekalı arkadaşlar. Yani bunda sinematik çekmeye çalışsan çekemiyorsun yani, baksana. Böyle salak bir açıdan bekletiyor. Devamlı aracın arkasını çekmesi dışında herhangi bir problem yok. Yani sinematik kameralarının düzeltilmesi lazım. İnsanlar klip çeker. Ben az önce klip çekerken çekemedim yani. Salak saçma bir klip oldu orada. Yani insanlar bunu yaşamak zorunda değil ya. Gerizekalı SCS. Ben her videoda size hakaret etmekten yoruldum artık ya. Her videoda ben size niye hakaret ediyorum? Bir şeyi de doğru yapın artık. İki elinizde bir şeyi doğrultamıyorsunuz ya. Allah Allah. Ben bu adamlara sinir olmaktan bıktım. Yemin ediyorum bıktım artık.
Diyorum ki işlerine karışmayayım, adamlar belki yapardır da bu da gerizekalı, bunu bir şey de yapamıyor. Şimdi diyeceksiniz abi o zaman sen yap. Ben niye yapıyorum? Yapsınlar. Böyle dişi içinden çıkarıp şöyle birazcık basalım bakalım nasıl gidiyormuşuz. Gayet iyi gidiyor bu arada araç ya. Hoş gidiyor bu arada. Dede paketli. Rötarder yok zaten. O zamanlar da rötarder mi vardı? Dede paket direkt bu ya. 7. vitese verdim arabayı. Şurada bir park hali var. Park hali. Böyle bir yavaşlayalım. Burada bir değişik bir vites geçişi yapıyorum ben de. Anlamayabilirsiniz arkadaşlar onu. Değişik, gerçekten değişik vites geçişleri var oralarda ya. Ben alışkın olduğum için tık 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 ayarlıyorum hemen de. Size belki garip gelebilir durum. Onu bunu geçtim ben. Ben şeyi yakaladım ya. Torunumu yakaladım arkadaşlar. Torunumu solluyorum. Torunu solluyorum, torunu. Torunu solladım lan. What the fuck? Yalnız bir şey diyeyim mi? Yaş gitmiş ama iş bitmemiş ha, ben size diyeyim. Harbi yaş gitmiş iş bitmemiş kardeşim bunda. O neymiş öyle ya, nasıl gidiyor bu? Buna bak. Allah'a öyle yaş gitmiş iş bitmemiş. Gevur gibi gidiyor, gevur gevur. Anasını avradını. Ne motor var be, ne motor. Turbo ya, hep turbo sayesinde gidiyor. Turbo olmasın yerinden ırgıyamazsın ya bunu. Bak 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 bak, dönüşü bak bak, girişe bak, yola görüyor musun? Bak nasıl giriyor bak. Bak bak bak. Anasını avradını. Frenlere bak. Oy. Bu freni bana tak, yemin ederim yerimden ırganamam. Bu neymiş öyle ya? Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. Ses geçmemiş az önce ya. Fena fena fena. Fenalık ke.
Arkadaşlar bu videoya güzel bir like, güzel bir yorum bekliyorum sizlerden. Haberiniz olsun. Bu arada desteklerinizi de ByNoGame üzerinden yapabilirsiniz. Kanala katılabilirsiniz. Birçok avantajımız, birçok özelliğimiz orada bulunmakta. Haberiniz olmuş olsun. Videomuzun da zaten yavaştan burada sonuna gelmiş bulunmakta. Şöyle şirkete bir gireyim. Mercedes bayağı hoşuma gitti. Bayağı güzel bu arada, onu söyleyeyim. Zaten bilen bilir. <laughs> Şöyle bir 2018'de de buradan bir selam atalım. Zaten bilenler bilir. Şirkete de şöyle bir dönüşümüzü gerçekleştirelim. Yok mu bir anda sıfırdan Hayat 8'de almam bunu? <laughs> Yok galiba. Bunu alınca ne yapacağım oğlum bu? D'ye vereyim de rampa yukarı sorun yaşamayalım. Çok güzel ya. Harbi çok güzel araç. Sesi falan efsane bu arada. Bu aracın hatırına güzel bir like bekliyorum sizden artık. Arkadaşlar haberiniz olsun. Dediğim gibi bir kez daha tekrarlıyorum. Yaş gitmiş, iş bitmemiş ha. Ya.
Bacaklarım çözüldü.